Nasıl girdin lan sen?
Nasıl girdin değil. Niye girdin? Asıl soru o. Bir iki şey anlatacağım sana, ondan geldim.
Adam gibi arayıp gelsene. Hırsız mısın sen benim evime böyle giriyorsun?
Ben yaptım.
Neyi sen yaptın?
Gülten'e düğünde olanı.
Düğünde. Odada.
Yok lan, ben tecavüz etmedim. Onu İrfan yaptı. Beraber bulduk yani.
Sen. Onunla ikiniz. Seni geberteceğim lan! Geberteceğim seni! Öldün sen. Sen kesmedin mi bu adamı?
Hmm, ben kestim doğru. Bak.
Bırak! Bırak lan! Nasıl bir pisliksin lan sen?
Vallahi bu kadar şaşıracağını hiç tahmin etmiyordum. Ecevit Orhan. Zehir avukat ne oldu? Sen eskiden bu meseleleri şıp diye çözerdin. Ha? Bak şimdi sana bir iki bir şey anlatacağım. Hani bir zaman İbo bir adam vurdu ya. Kim yaptırdı onu?
Sen.
Ben. Ya Bilal? Dükkan açmalar, haraç kesmeler. Kim gazladı?
Sen.
Sevgilinin üstüne kim saldı Bilal'i? Ben. Ben. Hep ben. Gene ben. Senin benden başka düşmanın olmadı Şerif. Boşuna dışarıda aradın.
Ama küçümseme kendini öyle. Hele son olarak öyle bir şey yaptım ki onu zaten ne yapsan çözemezdin.
Ne yaptın daha?
Bir çocuk öldürdüm. Adı Ferhat.
Seni geberteceğim!
Ya bitti. Her şey bitti. Kardeşin geberdi. Herkes seni terk etti, hiçbir şeyin kalmadı. Ama benim yapacak son bir şeyim var. Seni var ya, kendi ellerimle geberteceğim. Yorma kendini, yorma. Önce bir dinlen burada, kendine gel. Sonra duanı et, hesaplarını kapa. Kimle görüşeceksen görüş. Çünkü günün sonunda Şerif, ben seni öldüreceğim arkadaş. Eğer şu kadar aklın varsa kaçarsın benden.